Ameliyatsız, bıçaksız ve acı çekmeden mükemmel göğüslere sahip olmak artık elinizde. Tamamen bitkisel içeriğe sahip Bitkisella Göğüs Bakım Seti binlerce yıldır kullanılan doğal formüllerin mükemmelleştirilmiş halini sizlere sunuyor. Bir aylık kullanım için tablet ve kremden oluşan Bitkisella Göğüs Bakım Seti ile şimdi daha büyük ve dik göğüslere kolayca sahip olabilirsiniz. Bitkisella Göğüs Bakım Seti %100 bitkisel içeriğe sahip olup östrojen hormonu içermemekte ve yan etkisi bulunmamaktadır. Ergenlik döneminde daha fazla salgılanan östrojen hormonu, kadın göğüslerinin boyutu ve şeklini belirleyici bir etkiye sahiptir. Östrojen hormonunun eksikliği genelde daha küçük göğüslerin temel nedenidir. Bitkisella göğüs bakım seti içerdiği göğüslerdeki büyüme hormonunun uyarılmasını sağlayan doğal fitoöstrojenlerle göğüsleri daha büyük, dolgun ve dik hale getirmeye yardımcı olur. Bitkisella göğüs bakım seti içindeki 60 bitkisel tablet ve 100 mililitrelik bitkisel krem kullanımıyla küçük ve sarkık göğüslere hem içeriden hem dışarıdan etki ederek en hızlı şekilde sonuç alınmasını sağlar. Bitkisella göğüs bakım seti mükemmel göğüslere sahip olmanız için özel koşullarda toplanarak ekstratları alınmış doğal bitkilerin gücünden maksimum faydalanmanızı sağlıyor. Bitkisella göğüs bakım seti lesitin, kara hindiba, çemen, hayıt tohumu gibi kadınlar için önemli doğal bitkilerin özel koşullarda alınan ekstratlarının bilim adamları tarafından yeniden formülize edilmesiyle hazırlandı. Bitkisella göğüs bakım seti ile sağlıklı ve doğal bir şekilde büyük, dolgun ve dik göğüslere sahip olmak artık elinizde. Bitkisella göğüs bakım seti bir aylık kullanım süresine sahip 60 bitkisel tablet ve 100 ml bitkisel kremden oluşmaktadır. Tablet ve krem sabah ve akşam olmak üzere günde 2 defa kullanılır. Kullanıma başladıktan itibaren bir hafta sonra göğüslerinizdeki değişikliği hemen fark edeceksiniz. Bitkisella göğüs bakım seti, silikon, göğüs büyütme gibi ameliyatlara karşı en etkili, kalıcı ve doğal alternatifi sizlere sunuyor. Her yaştan kadının güvenle kullanabileceği Bitkisella göğüs bakım seti, göğüslerinizin daha dolgun, büyük ve dik olmasında en büyük silahınız olacak. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız tamamen doğal ve bitkisel içerikli Bitkisella göğüs bakım seti ücretsiz kargo ile kapınıza kadar geliyor. Kargo ücreti ve KDV dahil bir kutu sadece 109 lira. Alacağınız ikinci ürünle birlikte 218 lira yerine sadece 179 lira. Daha bitmedi. Uzmanlar tarafından önerilen 3 kutuluk setse 327 lira yerine sadece 259 lira.
Bu fırsatı sakın kaçırmayın.